Merhaba arkadaşlar. Bugün inceleyeceğimiz konu Wilcoxon işaret testi. Eşler arasındaki farklılığın kontrolü için geliştirilmiş olan bir test türüdür. Eşler arasındaki farklılığın sürekli değişiklik gösterdiği ve ortanca etrafında simetrik dağıldığı varsayılır. Z formülüne göre hesaplanmakta. Z formülünde k eksi n bölü 2'nin karekök içerisinde n çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 oranlanmasıyla z değerini elde ediyoruz. Ölçme sonrası gözlemler, ölçme öncesi gözlemlerin ortancasından büyük ise artı işaretini, küçük ise eksi işaretini almaktalar. K artı işaretlerin toplamını ifade etmekte. Geliştireceğimiz hipotezimiz de ölçme öncesi gözlemlerin ortancası ile ölçme sonrası gözlemlerin ortancasının birbirine eşit olduğu, H1 ise ölçme öncesi gözlemlerin ortancasının ölçme sonrası gözlemlerin ortancasından farklı olduğu şeklindedir. Bu bir çift kuyruk testidir. Hesaplanan değerin mutlak değerce tablo değerinden büyük olması durumunda H1'i kabul ediyoruz. Peki hangi tabloyu kullanıyoruz? Ek 1'deki Z dağılımı kritik değerleri tablosunu kullanmaktayız. Örneklerle tekrardan bu konuyu pekiştireceğiz. Görüşmek üzere.